Ben Hemşin ülkesinde yaşıyorum. Hemşin ülkesi buradan şöyle tarif edeyim. Pazara gideceksiniz, Rize Pazar. Uçak, otobüs. Ee, pazarı geçtikten sonra Fırtına Vadisi'ne gireceksiniz. Efsanevi Kuşkapan Deresi. Kimin tabiri? Refik abi vardı, Refik Restoran. Kuşkapan Fırtına Deresi derdi. Efsanevi dere. Bize orada diyorlar ki Karadeniz, ne kadar Karadenizlisin, Karadeniz. Hayır, biz Karadeniz, bizim orada deniz yok. Bizim orada dere var. Fırtına Deresi var. Bu Fırtına Deresi'nin aşağıdan yukarıya doğru Laz bölgesine geçtikten sonra çok özel topraklar başlıyor. Çok özel bir bölge. Bunun üzerinde bir, işte bir kırk kilometrelik bir karayolu var, asfalt. Bunun belli bir kilometresinde Çinçiva köyü var. Ee, bir rüştiyenin olduğu, babamın ilkokulu okuduğu köy. Hakimler, doktorlar, savcılar, pilotlar yetiştirmiş bir köy. Önemli bir köy. Şimdiki ismi Şenyuva. Yani ne yaptık? Ee, sahil yolundan giderken fırtınaya saptık. Fırtına Vadisi'ne, Kaçkarlara doğru. Arkada hava açıksa Kaçkarlar zaten fonda gözüküyor. Oraya doğru tırmanıyoruz. Çamlıhemşin'i geçiyoruz. Lazistan'ı geçiyoruz. Hemşin ülkesi. Doğusu, batısı, kuzey, güneyinde işte Kaçkar Dağları, öbür tarafta Melyat, bu tarafta Gürcistan, arka tarafta da Kaçkar Dağları sırtına dayamış bir ülkede, bir köyde Serender Kütüphane diye komik bir kütüphanem var benim. Burada oturuyorum. Sabahtan gidiyorum, tezgahımı açıyorum. İnsanlar geliyorlar. Sanki tesadüf gibi oldu. Yolun üstünde bir e, danışma şeyi gibi oldum. Danışılan bir, soyadım da Danış. Şimdi orada bir espri de yaratacağım. Danışma diyeceğim. Yani danış tire ma gibi. Bu kontur olmak yani bizim orada çok mümkün olan bir şey. Aksi gibi olup insanları da bir hatta sokmak mümkün olabiliyor. Bu çok oluyor. Duruyor adam önümde. Ha, ben o kitapçının önünde oturuyorum. Bir araba duruyor. Pencere açılıyor. Ben ona direkt diyorum ki yirmi dakika. Hiç başka kelime. Ha, kapanıyor cam, gidiyor. Niye, niye öyle diyorum? Çünkü eminim o Zilkale'ye gidiyor. Dolayısıyla bizim orası çok turistik de bir yer. Ama bu turistik yerin içinde benim zamanı durdurduğum bir imkan var.
Zaman durmuş. Bir yerde orada zaman durmuş. Benim bir serenderim var ailemden kalan bin dokuz yüz üç. Ee, yani ben e, ben kırda değilim, bir kere dağdayım. Yani Abdülhamit ne demiş?
Lafın gelişi hani şey yapıyorum.
Anladım, anladım. Yok, anladım, anladım. Ee, dağlıyım diyor. Ben dağlıyım üstelik. Lakin yanardağlı diyor. Ben yanardağlı değilim. Ben dağlıyım ama artık. Şehirde elli sene yaşamış, altmış sene yaşamış. Ve dağ ama dağda hayat bana Suadiye'den, Karaköy'den, İstanbul'dan, Adapazarı'ndan, Akyazı'dan, Kır'dan, Ova'dan, dereden geldi bizi şehre, şehirli yaptı, evet. Nerelisin diyorlar bana. Ben bir şeyi geriye bırakmadım kardeşim. Ben bu şehirden zaten gidiyordum. Ben Viyana-Moskova yürüyüşçüsüyüm. Biz dağ gördük, Karpatları geçtik de aslında daha çok ova yürüyüşleriydi. Türkiye'yi yürüdüm ben kaç defa. Köyler, şehirler, bilmem neler. Geçtim. Şimdi bunun temelinde şu var aradığın şey. on iki Eylül denen garabet bizim sosyal hayatımızı, bizim politik ilişkimiz de aslında bir sosyalleşme aracıydı. Bu şiddete bulandı. Şiddet çıktı karşımıza. Bunun çözümlemeye çalışırken de çözdük sonra. Yine tekrar kendi sosyal hayatımıza döndük. Biz e, Sosyalist Politik Derneğimizde sosyal bir hayat yaşıyorduk aslında. Bakma öyle dünyayı şöyle yapacağız, böyle yapacağız değil. Biz orada sosyal bir, bizi orada tutan sosyal bir hayattı. Bunun karşısında ödetilmek istenen bedeli de ödedik. Bunda İstanbul'da, şurada. Babadan kalan da bir evim vardı Karaköy'de Allah'tan. Burada ben eski bağlantıyı kurdum. Yeni şartlarda da artık tabii doksandan itibaren de başka bir alem geldi. Başka bir şeyler olmaya başladı. Ben ekoloji hareketiyle ilişki kurdum politik olarak. Politikadan biz hiç vazgeçmedik. Yani eski defterleri dürdük, koyduk, şeyimizi verdik, hesabımızı kendi çevremize. Hala da sürer o ilişkilerim. Fakat onun karşısına hatta ben bir politik şey koydum. Hat koydum. Neydi bu? Antinükleer hareketti. Viyana'dan Moskova'ya yürüdüm ben mesela. Bunun içinde geldim Türkiye'ye, oradaki yemek yeme alışkanlığından tut da yayıncılık anlayışına kadar bambaşka bir şeye girdim. Bu Taksim'de dergi çıkardım ben. yüz elli sayı aylık. Git dergisini çıkardım. Sonra bu, bu da birdenbire bitti. Bir şey oldu. Antinükleer hareket içinde biz çok kafa adamlar olduk. Çok etkiledik. Ekoloji hareketinin e, Türkiye'deki kurucusunun hemen arkasındaki adamlardan biri oldum ben. Ve buradan da görünür oldum. Ama bunun içinde Gezi Parkı'na geldik. Daha işte arada o deprem diye anlattığım en baştaki olayların içinde bu şehirde artık Yeni bir şey çıktı, bir durum çıktı ortaya ve ben gitme şeyi aradım. Gitmeye, yani dergimin adı gitti. Ben gittim aslında, ben gittim. <laughs> Aa, bu ekoloji hareketi e, yeni, yani yeni dediğim son otuz yılın politikasına damgasını vuran, tam da anlaşılmayan ama herkesin de ucundan hissettiği bir şeydir. Bu yeni belirleyecek olan budur, ekolojidir. Ee, e, ekolojik devrimden bahsediyor, kadın ekolojik devrimden bahsediyorlar mesela. Bu anlaşılmıyor henüz. Yani mesela özellikle resmi e, ideoloji bunu tam anlayamadı. Şu anda yönetenler bunu anlayamadı. Yavaş yavaş anlayacaklar. Karşılarına almıyorlar o yüzden. Ama bu e, sanayi olsun, ticaret olsun, sanat olsun, e, kapitalizm bunu anladı. Kapitalizm ekolojinin farkına vardı ve dönüştürmeye çalışıyor gibi çok önde duruyor o. Bizim doksanlı yıllardan itibaren işte özellikle Ağaç Kakan dergisiyle birlikte girdiğimiz e, antinükleer hareket. Bu belirleyicidir. Bu, bu maya Savaş Emek sağ olsun, Arif Küner Ankara'da, İzmir'de Savaş Emek, İstanbul'da da ben. Bu hareketi başlattık biz. Ve Akkuyu'ya gittik, evler kurduk. yirmi otuz senelik bir çalışma bu. Hala da devam ediyor. Şu anda bana bir <clears throat> telefon gelse, Mersin'de ben beş tane, beş beş kişi var. Onların ikisini ikna ettim şu anda. İkisini daha ikna etmem lazım. Köye gidip köy çalışması yapmamız lazım bizim köylülerle beraber yaşayıp nükleere karşı çıkmamız lazım. Bu her an olabilir. yirmi yedisi için ben onları telefonla aradım. Gidelim gibi işte gitmeyelim şu olur. Yani her an gel, gel diyebilirler. Deseler alırım oradan çantayı, binerim uçağa, giderim Adana'ya oradan. Yoksa köye gideceğim bu akşam. Yani bunun Akkuyu benim hayatımda hala devam ediyor. Fakat beklediğim yer, o mücadeleyi, antinükleer mücadeleyi beklediğim yerde Çinçiva, Hemşin ülkesi, kitap sok, kitap e, Serender Kütüphane'de bekliyorum o mücadeleyi ben. Nükleer santral çatlar patlar. Ondan gıcık oluyorum. Çernobil'i yaşamadınız mı? Çernobil'i yaşadınız. Git annene sor. Sen belki hatırlamazsın. Anana sor. <laughs> Anne, pardon, annenize lütfen sorun. <laughs> Onu biliyorlar, yaşadı kadınlar. Çernobil'i yaşadılar.